Ramazan rahmet, Ramazan bereket, Ramazan fırsat, Ramazan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allahumma la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kıymetli müminler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti inşallah sizlerin üzerine olsun. Sizlere kucak dolusu selamlar ve sevgiler inşallah. Elhamdülillah tekrardan burada cem olduk. Her akşam burada cem olmaya dikkat ediyoruz. Allah hamdü senalar olsun. Rabbimiz Tebareke ve Teala bizleri burada cem ediyor. Bu Allah'ın rahmetidir. Hocamızın tabiriyle her akşamımız bayram havasında geçiyor elhamdülillah. Ve sizlere şunu samimiyetle söylemek istiyorum ki ben bireysel olarak yapmış olduğum ibadetlerde alamıyorum burada cem olduğumuzda aldığımız hazzı. Kenarda oturup Müslümanların halkalar halinde Allah'ın adından bahsettiğini izlemek bile insana huşu veriyor. Elhamdülillah. Allah'a hamdü senalar olsun. Allah Azze ve Celle bize bunu nasip eyledi. Gerçekten ben sizin de böyle düşündüğünüze inanıyorum. Uzun zamandır bu manzarayı bekliyorduk, arıyorduk. Allah Azze ve Celle bize nasip eyledi. İnşallah hak edenlerden oluruz. Allah Azze ve Celle buyuruyor ya, وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın cemaat olarak. Allah Azze ve Celle'nin övmüş olduğunda hayır vardır değerli müminler. İnşallah Allah Azze ve Celle bizleri hayırlarda cem eyler. Ramazan-ı Şerif'in hayrından, rahmetinden bahsediyoruz. Her sohbetimizde bundan bahsediyoruz. Allah'a hamdü senalar olsun. Bir bu kadar daha bahsetmiş olsak abartmış olmayız kıymetli müminler. Gerçekten bu ay rahmet ayıdır. Allah Azze ve Celle'nin rahmet yağmurlarını insanların üzerine indirmiş olduğu, hem de oluk oluk, yani gökten boşalırcasına indirmiş olduğu bir aydır. Müslümanlar bu oluk oluk sağanak şekilde yağan rahmetten ecirlerini alırlar. Rahmetlerini, kısmetlerini orada bulurlar. Elhamdülillah. Ama öyle de bedbaht insanlar vardır ki bu ayda Allah Azze ve Celle oluk oluk rahmetini indirmesine rağmen adeta o rahmete ve onu gönderene küsmüşçesine, ona düşmanmışçasına şemsiye çekerler. Allah'ın indirmiş olduğu rahmet yağmuruna şemsiye çekerler kıymetli müminler. Hatta çadır çekerler. Allah Azze ve Celle böylesi rahmetliyken onlar Allah'ın rahmetinden yüz çevirirler. Allah onlara zulmetmedi. Onlar kendilerine zulmettiler.
Ramazan ayı Müslümanlar için hayır ayıdır. Allah Azze ve Celle'nin katında ecir elde etme, makam mevki elde etme ayıdır. Elhamdülillah İslam'a girmiş olan tevhid ehli Müslümanlar inşallah Allah katında makam mevki sahibi olacaklar. Ama bu ay öyle de bedbaht insanlara, öyle bedbahtlığına vesile olacak ki Allah'ın katındaki azaplarını arttıracaklar. Müslümanlar inşallah bu Ramazan ayının sabırla geçirdikleri için Ramazan'ın sonunda Allah'ın onlara vermiş olduğu bayram ile mükafatlandırılacaklar. Hem dünyada hem ahirette inşallah. Ama kafirler de hem dünyada hem ahirette Allah korusun hüsrana uğramış olanlardan olacak bu ayın sonunda. Allah bizleri korusun kıymetli müminler. Öte yandan bu ayın başka bir güzel yanı var ki bu ay Kur'an ayı diyoruz. Kendisini İslam'a nispet etmiş olan bütün zümreler bilir ki bu ay Kur'an-ı Kerim ayıdır. İnsanlar bu ayda Kur'an-ı Kerim okumalıdır. Kur'an-ı Kerim'e yoğunlaşmalıdır. Bunu bilen muvahhid müminler Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim'e yoğunlaşır, onun feyzinden faydalanır, mealini okur, manasını kavrar, kendisine manevi olarak bir şeyler katar. Aynı şekilde kendisini İslam'a nispet etmiş olan şirk ehli de bunu yapar. Kur'an-ı Kerim'le haşir neşir olur. Hatta hatimler düzenler, mukabeleler yaparlar. Bu ayda birden fazla hatimler gerçekleştirirler. Baktığımız zaman bu onlar için aslında bir fırsattır. Sürekli Kur'an-ı Kerim'le haşir neşir oldukları için aslında kendilerine hidayet gelmesi ansızındır. Ama onlar bir şekilde hidayete kavuşamazlar. Peki bunun sebebi nedir diye soracak olursak aslında bir sebebi var kıymetli müminler. Günümüzün konusu da bu. Onlar sadakat ehli değiller. Onlar sıdk ile muamelede bulunmuyorlar. Allah'a, Resulüne, peygamberine sadakat ehli değiller. Kalplerinde bir yerlerde ikiyüzlülük mevcut. Oysa Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Allahu yectebi ileyhi men yeşâ ve yehdi ileyhi men yunib. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor ayet-i kerimenin mealinde. Allah dilediğini seçer ve kendisine yönelmiş olanları hidayete erdirir. Kendisine yönelmiş olanları hidayete erdirir. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'le Allah'a yönelmelerine rağmen neden hidayet bulamıyorlar? Çünkü burada yönelme fiilini gerçek manada gerçekleştiremiyorlar. Allah Azze ve Celle bize nasıl yöneleceğimizi başka bir ayet-i kerimede buyuruyor. Aslında birçoğumuz bu ayet-i kerimeyi biliriz. وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرْ عِبَادِ. Allah Azze ve Celle yönelmeden bahsediyor bu ayet-i kerimede. Ama ondan da önce وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا, tağuttan ve ona ibadet etmekten kaçınıp, içtinab edip, ondan beri olup Allah'a içtenlikle yönelenler. İşte bunlara müjde vardır diyor Allah Azze ve Celle kıymetli müminler.
Allah Azze ve Celle'ye yönelme olacak ama bu yönelme samimiyetle ve içtenlikle olacak. Ve ondan da önce bir şart var. Allah'ın da ayetinde buyurduğu gibi tağutların reddi, onlara ibadet etmekten kaçınmak. İşte böyle olan kulları Allah Azze ve Celle febeşşir ibad, o kulları müjdeliyor Allah Azze ve Celle kıymetli müminler. İnşallah bizler hakkıyla Allah Azze ve Celle'ye yönelen kullardan oluruz. Tağuttan, ehlinden inşallah hakkıyla beri olanlardan oluruz. Allah Azze ve Celle bizlere nasip eylesin. Kıymetli müminler, sadakattan bahsettik. Sıdk kavramı. Bugünkü konumuz inşallah. Ahlaki kavramları işlemeye devam ediyoruz. Sıdk, doğruluk, dürüstlük manasına gelir. Yani kişinin hali ile kalinin bir olması, mütabık olmasıdır. Yani kişinin sözüyle hal ve hareketlerinin yapmış olduğu durumun mütabık olması, aynı olması, birbirini yalanlamamasıdır. Sıdk budur. Sıdk ehline sadık denir. Bir kişi çok fazla sadık ise, yani çok fazla doğru yapan, doğruyu konuşan bir kul ise ona da Sıddık ismi verilir. Ebu Bekir Es-Sıddık'tan bizler aslında bu ismi biliyoruz. Sıdkın zıttı ise kezbdir, yani yalan, münafıklık kokan yalan. Yalancı olan kimseye kâzip denir. Bir insan çok fazla yalan konuşuyorsa ona da kezzap denir kıymetli müminler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. Doğruluk kişiyi iyiliğe, iyilik kişiyi cennete götürür. Doğruluk kişiyi iyiliğe, iyilik ise kişiyi cennete götürür. Kişi hayatı boyunca doğru olur, sürekli doğru şeyler yapar, doğru hareket eder. Allah Azze ve Celle katında doğrulardan, sıddıklardan yazılır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yalan ise kişiyi kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür buyuruyor hadis-i şerifin devamında. Yalancılık kişiyi cehenneme götürür buyuruyor. Kişi hayatı boyunca yalan konuşur, sürekli yalan konuşur. O da Allah katında, Allah korusun, kezzaplardan yazılır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değerli müminler. Oysa ki Allah subhanehu ve teala bizlere sadıklarla beraber olmamızı emretti. Ya eyyühellezine amenuttakullah ve kunu ma'as sadikin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Değerli müminler, düşündüğümüz zaman bir kişinin karakterini, dinini oluşturan en büyük etkenlerden bir tanesi de insanın bulunmuş olduğu çevredir, bulunmuş olduğu ortamdır. İşte bu yüzden Allah Subhanahu ve Teala bizleri öncelikle sadık insanlarla beraber olmaya yönlendirdi. Bizleri sadıklarla beraber olmak için teşvik etti Allah Azze ve Celle.
Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Er-raculu ala dini halili felyanzurkum ahadukum men yuhalil. Kişi kardeşinin, arkadaşının dini üzeredir. Öyleyse kim kiminle arkadaşlık ettiğine iyi baksın buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli müminler, bizler sadık olmak istiyorsak kiminle arkadaşlık ettiğimize iyi bakalım. İnşallah sadıklarla beraber olalım ki sıdk ehli olabilme adına kendimiz için hareket etmiş olalım. Allah Azze ve Celle'den yardım isteyerek kıymetli müminler. Sadıklara baktığımız zaman sadıkların sadığı olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i görmekteyiz. En belirgin ve en güzel örneğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kendisine Mekkeli müşrikler Sadıkul Emin ismini vermişlerdi. Sadık olan, emin olan Muhammed. Yine aynı şekilde birçoğumuz biliriz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyolunur. Kur'an-ı Kerim vahyolunur. O çok şaşırır çünkü o ana kadar böyle bir şey yaşamamıştır. Gerçekten çok şaşırır, korkar, şüphelenir, kendisinin hastalandığını zanneder ve derhal eve koşar. Eve koştuğunda Hatice validemiz ona şu kelimeleri söyler. Sen dosdoğru bir insansın. Sen doğru bir kişisin. Allah Azze ve Celle seni kötülüğe bırakmaz. İşte bu yüzden kıymetli müminler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sıdk ehli olduğu için Allah Azze ve Celle onu kötülüğe bırakmazdı. Yine sahabesinden bir örnek vermek gerekirse en önemli örneğimiz sıdk ehli olarak adından da anlaşıldığı üzere birçoğumuzun bildiği Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh, sadıkların ön planda olan kişilerindendi, şahıslarındandı. Ben size bir sahabeden daha bahsetmek istiyorum kıymetli müminler. Ben onun sadakatine hayran kaldım. Sizin de hayran kalacağınıza eminim. Bir Arabi iman etmek üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir. Ona iman etmek ister. İman eder. Ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gazveye çıkar bu sahabe. Gazve esnasında kendisine uzak bir bölgede ordunun arka tarafında bir nöbet görevi verilir. Ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşta önemli bir ganimet elde eder. Elde etmiş olduğu bu ganimeti sahabe arasında, savaşçılar arasında pay eder Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Arabi sahabe uzak bölgede olduğu için orada bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ganimeti kendisine ulaştıramaz ve sahabeye teslim eder. Sahabe radıyallahu anhum da bu payı kendisine vermek üzere bu sahabenin yanına gider. Payı kendisine verdikleri zaman Arabi sahabe şaşırır ve o payı istemez. Ben bunu istemiyorum der. Sahabe radıyallahu anhum der ki biz emrolunduk. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından böyle emrolunduk. Bunu almak zorundasın. Ardından mecbur olduğunu gören sahabemiz, Arabi sahabe payı alır. Derhal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu tutar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir ve der ki ey Allah'ın Resulü, Ben sana bu ganimet için, ben sana bu pay için, ben sana bu mal için, bu dünyevi menfaat için biat etmedim. Ben sana o anda gırtlağını gösterir değerli müminler. İşte tam buradan vurularak şehit olmak için, Allah'ın huzurunda şehadet şerbetini içmek için ben burada sana biat ettim ey Allah'ın Resulü der. Allah Resulü de der ki, eğer sözünde sadık isen, dost doğru isen Allah seni doğrulayacaktır buyurur. Ardından savaş olur. Bir süre bu sahabeye rastlayamazlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin aranmasını ister. Sahabe bulunur ve bulunduğu anda manzara ortadadır. Tıpkı dediği gibi boğazından ok darbesiyle yere düşmüş ve oracıkta şehit olmuş Arabi sahabe. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor kıymetli müminler. O sözünde sadık oldu, Allah onu doğruladı. O sözünde sadık oldu, Allah onu doğruladı. Görüldüğü gibi kıymetli müminler, kişi niyetinde sadık olursa, Allah Azze ve Celle'ye karşı sadık olursa, sözünde sadık olursa Allah Subhanahu ve Teala onu niyet etmiş olduğu şeye ulaştıracak. Onu hem Müslümanlar nazarında hem de inşallah kendi katında doğru olanlardan eyleyecek, onu haklı çıkaracaktır. Allah inşallah bizleri de sadıklardan eylesin kıymetli müminler. Peki bizler sadakat ehli nasıl oluruz? Şimdi ilk başta konunun başında sadıklarla beraber olmamız gerektiğinden bahsettik. Sadıklara birkaç örnek verdik. Peki bizler sadık nasıl oluruz? Bu soruyu kendimize soracak olursak aynı soruyu Ebu Bekir radıyallahu anh'a da sordular kıymetli müminler. Ebu Bekir radıyallahu anh şu cevabı verdi. Es-sıdku emane vel kezbu hıyane. Sıdk emanettir. İnsanların kendisinden güven duyduğu kişidir sıdk, sadık olan. Güvende olandır, güvenilir olandır. İnsanların malları ve canları için kendisinden şüphe etmediği kişidir. İşte sıdk budur. Kezb ise, münafıklık kokan kezb ise hıyanettir buyurdu Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Hıyanettir. Yani insanların kendisinden güvende duymadığı kişi, mallarını, canlarını güvende hissetmediği kişi. Budur dedi hıyanet için. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştu kıymetli müminler. El mu'minu men eminehun nasu ala dimaihim ve emvalihim. Mümin o kişidir ki insanların güvende hissettiği kişi. Mümin odur ki insanlar ona karşı emindir, güvendedir. Ne üzere? Ala dimaihim ve emvalihim. Kanları ve malları üzere. Değerli müminler, burada en-nasu kavramı geçti. El-muslimune kavramı geçmedi. En-nasu kavramı. İnsanların tamamının güvende hissettiği kişidir mümin.
İşte sadakat ehli olabilmek için böyle olmak gerekiyor kıymetli müminler. İnsanların cemisinin kendimize karşı güvende hissetmesini sağlamamız gerekiyor. Sadık olanlar, sıddık olanlar böyle insanlardır. Günümüzden bir örnek vermek gerekirse kıymetli müminler, İnşallah konumuzun sonuna doğru geliyoruz. Pratik hayatımızdan ne yapabiliriz? Yani biz insanlara güven nasıl sağlarız? Sadık nasıl oluruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Et-taciru sadikul eminu ma'an nebiyyine ve sıddıkine ve şuhedâ. Birçoğumuz ticaret ehliyesi kıymetli müminler. Bu yüzden aslında bizi ilgilendiren bir konu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, emin ve güvenilir olan tacir peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle beraberdir buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler şehit olmak için can atan insanlarız kıymetli müminler. Sıddıklarla beraber olmak için yarışıyoruz. Sıddık olmak gerçekten zordur. Sıddıklar Allah'ın özel seçmiş olduğu kullardır. Nebilere baktığımız zaman da son Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve ondan sonra asla bir nebi gelmeyecek. Nebi olmak mümkün değildir. Ama onlarla beraber olmanın yolunu Allah azze ve celle bizlere gösterdi değerli müminler. Sadık ve emin bir tacir olmak. Ama kimlere karşı? Sadece Müslümanlara karşı mı? Hayır. Allah Azze ve Celle'nin Resulü'nün buyurduğu gibi, bir önceki hadiste buyurduğu gibi insanların cemisine, burada bir genelleme var. Men eminehun nas, insanların cemisi. Bizler insanların cemisine karşı güven vereceğiz kıymetli müminler. Onlara ticaretlerimizde olsun ve diğer dünyevi bütün işlerimizde güven sağlayacağız. Allah Azze ve Celle bizleri inşallah emin ve güvenilir insanlardan eylesin. Toparlayacak olursak kıymetli müminler, iki durum vardır diyoruz. Daha önceki sohbetlerimizde de geçti. Hatırlayacak olursanız. İki durum vardır. Allah Azze ve Celle ile olan durumumuz, bir de kullarla olan durumumuz. Bizler inşallah Allah Azze ve Celle'ye karşı, peygamberine karşı, onun dinine karşı, onun kitabına karşı, ayetlerine karşı sadakat ehli olacağız. Sıddıklardan olacağız. Bu bizim imanımızı ve akidemizi ortaya koyacaktır. Bir de kıymetli müminler, Allah'ın yaratmış olduğu kullara karşı sadakat ehli, emin kullar olacağız. Bu da bizim sosyal hayattaki ahlakımızı, karakterimizi belirleyecektir kıymetli müminler. Allah Azze ve Celle inşallah bizleri öncelikle Allah'a, Resulüne, dinine karşı sadık olanlardan, ardından da insanlar arasında sıdk ehli olanlardan eylesin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun dinlediğiniz için. Velhamdülillahi Rabbil alemin.